Şimdi Tom'a şaka yapacağım. Şimdi sade joystick yerine çikolatalı konsolün olduğunda oynamayı dene. Sessiz olun, sanırım geliyor. Burada saklanacağım ve bekleyeceğim. Vay canına, çok yoruldum. Tüm gün ders çalıştım. Sonunda şimdi oturup en sevdiğim oyunu oynayacağım. Durun bir dakika. Bu ne? Sorun ne? Gamepad'ıma ne oldu? Oh hayır, şimdi nasıl oynayacağım? Yakaladım seni. Seni kandırdım Tom. Ağlarken çok komik görünüyorsun. Ben olamıyorum ama ben oynamak istiyordum. Ama ne yapacağımı biliyorum. Meydan okuma ilan ediyorum. Bakalım hangimiz gülecek Kate. Orada ne var? Bizi ne bekliyor? Açıyoruz. Bir şişe kola. Vay canına, bu benim en sevdiğim içecek. Ben de bir şişe kola aldım. Yaşasın. Onu ilk ben içeceğim. Aa, ne kadar tuhaf. Bu ne? Çikolata mı? Yaşasın. Bu kola şişesi şeklinde bir kek. Ve çok lezzetli. İnanılmaz. Gerçek bir şişeye çok benziyor. Vay canına. Şimdi şişe yeme sırası bende. Ay dişim. Zavallı Tom. Nasıl da acıdı. Kate, şişemi açar mısın lütfen?
Oh no!
Tabii Tom, sana yardım edeceğim.
Come on!
Sadece bir yudum alacağım. Hmm, ne kadar lezzetli.
Awesome!
Ne yapayım, zaten dişin ağrıyor.
Cool!
Acaba orada ne var? Kate, önce açmak ister misin? Evet. Vay be, yeni kamera. Ne güzel. Şimdi fotoğraf çekebilirim. Tom, sosyal medya için yeni profil resmine ihtiyacım var. Çok fazla like toplayacağım. Gülümse. Şimdi kuş çıkacak. Kate, çok tatlısın. Hep böyle gül. Çok tatlısın. Teşekkürler Tom. Ben şimdilik fotoğraflara bakacağım. Sen de bak tabakta ne var? Seve seve, tabağımda ne var? Aa, kamera mı? Biraz sıra dışı. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Fotoğraf çekmeye çalışacağım. Fotoğrafını çekeceğim. Aa, ne kadar parlak bir flash. Sanırım kör oldum. Beni de kör ettin Tom. Ne oldu? Fotoğraf makineme ne oldu? Bu sihir. Tom, sorunun ne olduğunu biliyor musun? Hiçbir fikrim yok. Çikolata gibi kokuyor. Artık yenilebilir. Şimdi bıçağı alıp ondan bir parça keseceğim. Tom, şuna bak. Bu bir pasta.
Cool!
Ne kadar tatlı ve lezzetli. İçinde muz kreması var. Bisküvi tatlı şurupla ıslatılmış ve üstünde çikolata var. Vay canına, aklıma bir fikir geldi. Kate, bıçağı bana ver. Neyin peşindesin Tom? Bu bıçağı da çikolatalı yapacağım.
Tamam, sadece düğmeye basmam gerekiyor. Tamam, deneyebiliriz. Evet, başardım. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu çikolatalı sihir. Çok lezzetli. Sanırım bıçağı yutarak hilenin sırrını çözdüm. Abi başka fikrim var. Hayır Tom. Şimdi her şeyi çikolata yapabilirim. Seni bile Kate. Elinizi verin hanımefendi. Ne kadar tatlısın. Neler oluyor? Tom. Ne ister misin? İstiyorum. Hmm, elim ne kadar lezzetli. Evet, ben de çok sevdim. Harika değil mi? Evet. İçinde ne var? Açalım birlikte. Bu mikrofon mu? Ben şarkı söyleyemiyorum ki. Harika. Her zaman şarkıcı olmayı hayal ediyordum. Hazır ol Tom. Müzik gösterileri olacak. La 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 la. Sanırım bilincimi kaybediyorum. Kate lütfen dur lütfen. Gerçekten durdu mu? La! Seni çok seviyorum. Neler oluyor? Bu korkunç ses de ne? Kate dur. Ah, mikrofonum yenilebilir. Kate'i susturmanın bir yolunu biliyorum. Hmm, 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 hmm. Bu yeni bir şarkı mı Kate? Çok sevdim. Lezzetli şey mi var? üç, iki, bir açıyoruz. Tuvalet kağıdı mı? Her iki rulo da aynı görünüyor. Acaba yenilebilir var mı içinde? Yenilebilir mi? Hadi deneyelim. Ey, ıı, iğrenç bir şey. Gerçekmiş bu, berbat. Demek oluyor ki Kate'de yenilebilir var. Ha, bir şey buldum. Tuvalet kağıdı seni hareketsiz kılacak Kate. Ve senin pastanı alabileceğim. Ya ne kadar kağıda ihtiyacım var Kate. Biraz büyüksün sen galiba. Tüm ruloyu sana harcamak zorunda kalacağım. Ama neyse, kesinlikle kaçamayacaksın. Şimdi nihayet bunu yiyebilirim. Onu parçalara ayıracağım. O içinde ne kadar güzel bir pasta var. Kaç kat bisküvi ve krema var. Bu vanilyalı krema mı? Çok lezzetli. Beni neden sardın Tom? Neredeyse kaçıyor. Ne yapacağım? Buldum. Onu gerçek ruloyu ısırması için ona şaka yapacağım. Ne kadar harika bir fikir. Çok eğlenceli olacak. Hiçbir şey fark etmeyecek bile. İşte benim kek. Ee, bu ne? Nerede pastam? Thomas ne yaptın sen? Hiç komik değil. Sana küstüm.
Acaba ne var? Kate, ilk ben açabilir miyim? Pekala, ne var burada? Bu küflü çürümüş bir peynir parçası. İğrenç. Hayır, bunu yemeyeceğim. Onu yapmak zorundasın. Tamam, nefes almamaya çalışacağım. Ne kadar berbat bir tadı var. Ne? Lezzetliymiş. Ne oldu, ne aldın? Aa, ne ne? Oh, hiçbir şey, berbat bir şey. Kusmak istiyorum, öleceğim. Tamam, öyleyse beni güzel bir şey bekliyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Ama kokusu biraz garip, neyse deneyeceğim. Iy, bu küflü gerçek peynir. Tom, yine beni kandırdın mı? Dayan sen. Şimdi senin hoşuna gitti mi? Güzel mi? Hak ettiğin de bu. Peki orada ne var Tom? Önce sen bak. Aa, bu kaktüs mü? Muhtemelen yenilebilir. Tom, ne yapıyorsun? Onu yiyorum. Ay, çok acıttı.
Oh, man!
Evet Tom, acaba bende ne var? Bakalım buna. Gerçekten yenilebilir bir kaktüs mü? Bilmiyorum bile. İğnelerini deneyeceğim önceden. Hmm, çok lezzetli. Sonuçta onlar çikolatadan yapılmış. Hepsini yiyeceğim. Kaktüsün çok fazla iğnesi olduğu için çok mutluyum. Şimdi kaktüsün kendisini de yiyebilirim. Vay canına, çok lezzetli. Kate, benimle de paylaşacak mısın? Hayır, kendinkini ye. Tamam, o zaman bir şeyler düşüneceğim. Aa evet, bir fikrim var. Şimdi tüm iğneleri keseceğim ve sonra bu kaktüsü yiyebileceğim. Bunu bir testereyle yapmak hızlı ve kolaydır. Dikkatli ol Tom. Hazır. Kate, senin neyin var? İğneler cildime battı. Peki, üzgünüm yani. Yaşasın, ama şimdi kaktüsümü yiyebilirim. Pekala, tadına bakalım. Ee, bu iğrenç bir şey. Bir daha bunu yemeyeceğim. <laughs> Hak ettiğin de bu.
Hey!
Tom, önce ben açabilir miyim? Bu ne böyle? Tavuk yumurtası mı? Ay, yumurta sevmiyorum. Yumurta mı? Ama zaten yenilebilir ki bende demek. Hayır, galiba çikolatalı değil. Anlamıyorum. Nerede gerçek olanı, nerede çikolatalısı? Ha, ben denemeyeceğim Kate. Of ya. Tamam, garip bir kokusu var. Isırmaya çalışalım.
Ey, çiğmiş. Herkes şanslısın. İğrenç, gülme Tom. Ne var yani? Hiçbir şey, yumurtanı ye. Evet, denemek zorundayım. Hmm, çok lezzetli ve içi de çok güzel. Sadece parmaklarını yersin. Ben de istiyorum. Ama yiyemezsin. Üzülmek et. Bir sonraki yarışmada daha şanslı olursun. Videoyu sevdin mi? O zaman çabuk hahanom kanalına abone ol. Sıra dışı meydan okumalar sizi bu kanalda bekliyor. Abone ol ve yakında hahanom kanalında görüşürüz.